Evet, Veryansın TV'den Pankuş'tan herkese mutlu günler. Bugün bir meslektaşımızı ağırlıyoruz. Bekir Sıtkı Şirin, kendisi Milli Gazete'de gazetecilik yapıyor. Çok da önemli haberlere imza atıyor. Bekir Sıtkı Şirin bir kitap yazdı. Yazdığı kitap çok çok önemli. Şimdi o kitabın ayrıntılarını konuşacağız ama Milli Gazete'de yazdığı ve 2021'di zannedersem, değil mi Bekir?
Evet, evet.
2021 yılında ardı ardına manşetlerde çok çok bir önemli konuyu vurgulamıştı. O zamanlar biz de defalarca ve defalarca yaptığımız programlarda Kıbrıs'taki, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki İsrail işgaline işaret etmiştik. Ve o dönemde Bekir Sıtkı Şirin, İsraillerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birileri üzerinden nasıl topraklar aldıklarını tek tek yazdı. Sadece onlar değil, aynı zamanda buraların stratejik önemine ilişkin vurgular yaptı. Ve aslında herkesin Kıbrıs'ta bildiği ancak kimsenin konuşamadığı, ki bununla ilgili bir tane kitap var. Barış Mamalı'nın Kibrail adlı bir kitap var.
Evet. Evet.
Onu zaten daha önceki programlarımda ben söylemiştim burada izleyicilere. Aslında çok büyük bir tehlike. Yani Filistin toprakları tartışılıyor biliyorsunuz. Filistin'de şu an yaşananlar ve Filistinler topraklarını sattılar İsraillere ve İsrail artık Filistin tamamen işgal etti deniliyor ya. İşte bir benzerinin şu an Türkiye'de olduğunu da biliyoruz. Ancak şu en yoğun, yıllardır devam eden bir süreç var Kıbrıs'ta. Ve biz bu tehlikeye hiçbir şekilde dikkat çekmiyoruz. Ben de bu tehlikeye dikkat çektiği için Bekir Sıtkı arkadaşımızla defalarca da görüştük. Kendisine hatta yaptığı haberlerden dolayı tebrik ettim, teşekkür ettim. Çünkü gerçekten büyük bir hizmet yaptığını düşünüyorum. Bu konuda Bekir, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir yayın olur.
Öyle olacaktır. Şimdi ben hemen önce kitabın hayırlı olsun. Yavru Vatan Kıbrıs Büyük İsrail olmasın diye söylemişsin.
Teşekkür ederim. Evet.
Ben hemen bunu paylaşayım. Kitabın hayırlı olsun. Şimdi kitabı da imzalı aldım ama sen daha öncesinden bana bir PDF'sini gönderdiğin için biraz inceleme fırsatı buldum.
Teşekkür. Evet.
Şimdi kitapta bir daha söyleyeyim. Yavru Vatan Kıbrıs Büyük İsrail olmasın. Niye bir böyle başlık attın?
Çünkü temel gayemiz bu Erdem Bey. Yani Kıbrıs'ta ciddi anlamda bir sessiz işgal söz konusu ve bu işgalin en büyük aktörleri de İsrail bağlantılı kişiler. Yani Kıbrıs neden İsrail için bu kadar önemli sorusu ilk olarak akıllara geliyor. Şöyle ki Kıbrıs, sizin de takdir edeceğiniz üzere Kıbrıs'a hakim olanın Orta Doğu'da ciddi anlamda söz sahibi olması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Ve Kıbrıs uzmanların tabiriyle bir savaş gemisi gibi. Yani tüm Orta Doğu'ya hakim olabileceğiniz bir yer ve son olarak Doğu Akdeniz'deki enerji paylaşım mücadelesi noktasında da Kıbrıs hayati bir değere sahip. Bu tabii İsrail için önemli olan kısım. Bizim için önemli olan en büyük, en önemli şey de bir vatan toprağı burası. Şehit kanlarıyla alınan bir vatan toprağı. Burada bizim dindaşlarımız, soydaşlarımız yaşıyor ve Türkiye için Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çok büyük anlamlar ifade ediyor. Tabii biz böyle bir tehlike gördük. İsrail bağlantılı kişilerin, aktörlerin Kıbrıs topraklarında ciddi oranda ve stratejik yerlerde toprak aldığını fark ettik, tespit ettik. Bunun üzerine bu maceraya koyulduk tabiri caizse. Ve bu macerayı bence en iyi özetleyen temel cümle de buydu. Bizim amacımızı ihtiva eden yavru vatan Kıbrıs, Büyük İsrail olmasın.
Peki ne oluyor orada? Yani toprak mı satılıyor? İsraillerin oradaki Kıbrıs'taki faaliyetleri nedir?
Hocam şöyle, temel anlamda taşınmaz mal alımı diye geçiyor bunlar. Bir toprak satışı söz konusu ve bizim ulaştığımız rakamlara göre çok ciddi bir rakam. 25 bin dönümlük bir arazi satılmış durumda. Yani bu Kıbrıs KKTC haritasını göz önüne bulundurursanız bu devasa bir toprak dilimine,
Anlayabilmek için mesela bir coğrafya söyleyebiliyor musun?
Bağcılar büyüklüğünde bir toprak.
Bağcılar büyüklüğünde bir toprak.
Evet, evet. Yani dehşet bir miktar hocam. Tabii sadece
Kıbrıs için çok büyük ve stratejik yerler.
tabii ki en çarpıcı örneği vereyim.
Nereler buralar?
Biliyorsunuz bizim Geçitkale'de bir SİHA üssümüz var.
Evet.
Bu Geçitkale üssünü 5 kilometre civarında İsrail bağlantılı kişilerin çokça dönüm toprak aldığını biz delilleriyle ortaya koyduk. Bu kitapta da yer alıyor bu. Yani sadece bizi çevrelemekle kalmıyorlar. Aynı zamanda bu Kıbrıs'taki İsrail bağlantılı kişilerin Mossad'a bilgi sızdırdığını, İsrail kaynaklarına Türkiye'ye dair kritik bilgiler aktardığına biz şahit oluyoruz Kıbrıs'ta. Tabii bu çok tehlikeli bir şey. Kıbrıs bizim için hayati derecede önemli, stratejik olarak bir toprak parçası. Bundan ötürü İsrail için de çok değerli ki askeri uzmanlarla ben görüştüm bu kitabın yazımı sürecinde. Bir tanesinin ifadesi çok dikkatimi celbetti. Kendisi şunu ifade etti. Türkiye'nin hali hazırda işgal edilmesi için iki tane seçenek vardır dedi. Ya kuzeyden bir saldırı olmalıdır ya güneyden. Bizim hali hazırda Rusya ile aramız iyi, ilişkilerimiz güzel. Yani kuzeyden bir saldırı ihtimalini şu anda görmüyoruz. Ama güney topraklarından eğer ki İsrail ciddi anlamda burada kazanımlarını devam ederse ileriki süreçte Türkiye'nin Allah muhafaza bir işgal projesi gündeme gelirse bu işgal girişimi güneyden gerçekleşebilir şeklinde.
Peki şimdi İsrailler buradan nasıl toprak alıyor? Niye toprak alıyor? Önce niye toprak alıyor?
Evet.
Önce onu sormak lazım.
Bence en temel sahipleri şu. Burası İsraillerin inancı doğrultusunda bir arz-ı mevut biliyorsunuz hayalleri var. Arz-ı mevut yani vaat edilmiş topraklar içerisinde kalıyor. Bizim Güneydoğu topraklarımız gibi KKTC Evet.
Ki oradan da topraklar alıyorlar.
KKTC toprakları da hakeza bu arz-ı mevut içerisinde yer alıyor.
Aslında plan bu mu diyorsun?
Temel saik bu. Ama tabii ki bundan ibaret değil.
Ya mesela adam orada ben burada bir toprak alayım, burayı işleteyim.
Hı hı.
Burada ne bileyim bir tarım arazisi olsun. Buradan da şey yapayım falan.
Tabii.
Bunu mu amaçlıyor yoksa Arka planda gerçekten hepsinin, alanların hepsinin işte amacı vaat edilmiş toprakları ele geçirmenin bir oyunu mu?
Tabii ki hepsinin değil. Ancak organizasyon şemasını incelediğimizde kitabımızın son bölümünde de bunu ifade ettik. Habat adlı bir örgüte bizim yolumuz çıktı. Yani bu şemanın başında Habat örgütü var.
Nedir bu örgüt?
Habat örgütü nedir? Habat, İsrail'in Siyonizm idealleri doğrultusunda küresel ölçekte çalışmalar yapan bir örgüttür. Bunun Kıbrıs ayağının başında da Hayim Azimov isimli bir şahıs var. Ve bütün işgal parametrelerini, okları incelediğimizde de Hayim Azimov ismine biz yolumuz çıkıyor.
Kim bu adam?
Hayim Azimov 2006 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nden KKTC'ye getirilen bir şahıs. Altını çizerek söylüyorum, getirilen bir şahıs. Ne amaçlarla?
Soyu nereden? Azimov deyince sanki...
Kendisi Yahudidir ve şu anda resmi hiçbir sıfatı yok. Fakat kendisini KKTC Yahudi Hahambaşı olarak tanıtıyor ve bu şekilde siyasilerle ciddi anlamda ilişkilere sahip. Bunların devlet içerisinde ciddi anlamda örgütlenmeleri de söz konusu. Hatta bu örgütlenmelerin bizim edindiğimiz bilgilere göre Mehmet Ali Talat'ın Cumhurbaşkanı olduğu süreçten itibaren ciddi anlamda devletin içerisine sızdıklarını 2006 yılında hocam.
Ne zaman getirmişler bu adamı? 2006 yılından geliyor ve o dönemden beri Mehmet Ali Talat döneminden itibaren devletin içine mi sızıyor adamlar?
Evet, aynen öyle.
Adamlarıyla birlikte mi geliyorlar bu Kıbrıs'a? Yoksa oradaki ekibi mi örgütlüyor?
Tabii, tabii, tabii. Sonra Hayim Azimov'la birlikte KKTC'ye gelen çok sayıda Yahudi nüfus var.
Nereden geliyor bunlar?
Avrupa topraklarından gelen de var. İsrail topraklarından diyelim, işgal altındaki topraklardan gelenler de var. Yani Kıbrıs'ı tabiri caizse ikinci İsrail yapmaya çalışıyorlar. Tabii sadece bunları incelediğimizde bu örgütü kara para aklama, offshore hesabı gibi, offshore'dan para kaçırma gibi birçok faaliyetlerde bulunduklarını düşünüyoruz ve çok kritik bir bilgi vereyim size. Pandemi döneminde bu şahıslarla bağlantılı bir banka açıldı KKTC'de. Biliyorsunuz banka açabilmek kolay bir şey değildir.
Nedir o banka?
İsmini şu an hatırımda değil, çok özür diliyorum ama bunu ayrıca ekleyebiliriz. Bir banka açıldı ve bütün para transferleri bu banka üzerinden gerçekleşiyor. Yani ciddi anlamda operasyonel ve organizasyonel bir şemayla karşı karşıyayız ve benim kaynaklarımın bana ifade ettiğine göre Mossad'ın şu anda ciddi anlamda etkinliği var KKTC topraklarında ve siyasi arenada da ciddi anlamda nüfus sahibiler. Biraz önce şey dediniz Erdem Bey, nasıl yapıyorlar bunu, onu da izah edeyim. Şimdi KKTC yasalarına göre bir yabancının mümkün değil.
Toprak alması mümkün değil.
Bu engeli aşmak için tabiri caizse aparat kullanıyorlar. Nasıl bir aparat?
Mesela avukatlar.
Avukatlar, gazeteciler, yani bir şirket kuruyorlar. %51 hissesi KKTC vatandaşı birine ait oluyor. %49 hissesi de bu İsrail bağlantılı bir iş adamına diyelim.
Hep böyle değil mi bu?
Evet.
Onlarca şirket var böyle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir yöntemleri daha var. KKTC vatandaşı yapılan Siyonistler var. İsim de var, verebiliriz. Kitapta da var. Mesela Simon Aykut isimli bir adam var. Bu adam aslında İzmir doğumlu bir adam ve yanlış hatırlamıyorsam MSP Milli Cephe hükümeti zamanında vatandaşlıktan çıkarılan bir adam. Bu adam 2010'lu yıllarda KKTC'ye geliyor ve KKTC vatandaşı yapılıyor. Ve şu anda bu adam, bu şahıs işgal faaliyetlerindeki organizasyon şemasında kritik bir yere sahip.
Peki bir dakika. Şimdi Siyonist olduğunu nereden biliyoruz? Kendi mi ifade ediyor bunu?
Şöyle çalıştığı, daha doğrusu bu işin ucu, Habat'ın ucu İsrail'deki Benjamin Netanyahu hükümetine dayanıyor.
Evet.
Biliyorsunuz kendilerini Siyonist olarak ifade ediyorlar. Bu Habat'ın bağlantılı çalıştığı temel organizasyon İsrail hükümeti. Netanyahu'nun küresel ölçekte en büyük destekçileri bunlar. Bu bağlamda bu örgüt adına çalışan isimlere de Siyonist ifadesini kullanmamız
Anladım. Peki şimdi Türkiye'de bu bahsettiğin kişi Türkiye'de vatandaşlıktan atılıyor ama Kıbrıs'a geliyor. Şu an Kıbrıs'ta faaliyetler mi yürütüyor?
evet.
Ne adına faaliyet?
Evet, aynen öyle.
Yani iş adamı mı olarak? Ne olarak faaliyet yürütüyor?
Kağıt üstünde iş adamı.
Kağıt üstünde iş adamı.
Evet.
Ne yapıyorlar bunlar? Yani o iş adamı şeyleri mi? Yani toprakların alımlarında bu kurulan şirketlere mi
Yine kitapta verdiğimiz bir isim var. Cihan Erdoğan isimli. Onun üzerinden anlatmamız daha doğru olacaktır. Cihan Erdoğan ne yapıyor? Cihan Erdoğan maddi açıdan zorluk içerisinde olan bir kişiyi tespit ediyor. Ve bu kişinin yanına gidip senin arazini, toprağını satın alabiliriz, istediğin kadar da para verebiliriz şeklinde bunu ifade ediyor ve satın alım gerçekleşirse ne ala. Eğer ki karşı taraf direnirse bu sefer işin içine mafyatik gruplar giriyor, tehdit ortaya çıkıyor ve mecburen o vatandaş toprağını satmak zorunda kalıyor. Böyle bir durum. Simon Aykut da bu şekilde toprak satın alan isimlerden biri. Yani görünümde iş adamı fakat evet.
yatırım için aldığını söylüyor?
Bunlar mesela özellikle Karpaz'da turizm, Karpaz biliyorsunuz çok değerli bir arazi.
Çok önemli.
Evet. Stratejik açıdan da yani Doğu Akdeniz'deki enerji paylaşım mücadelesinde o deniz hatlarını çizme noktasında evet çok önemli bir nokta.
6 numara.
Mesela Karpaz'da turizm adı altında toprak satın alıyorlar ve Karpaz'da yani en yoğun arazi aldıkları yer de Karpaz. Ve burada kağıt üstünde gidip sorduğunuzda siz ne yapıyorsunuz diye sorduğunuzda biz turizm yapıyoruz, turizm ticareti yapıyoruz. Fakat işin aslı bambaşka.
Peki askeri bölgelere yakın yerler alıyorlar mı?
Tabii biraz önce bahsettiğim gibi bizim Güzelyurt'ta bulunan, özür dilerim Geçitkale'de bulunan askeri üssümüze yakın noktada ciddi anlamda toprak satın almış durumdalar. Orası çok değerli bir yer, bir SİHA üssü.
Peki orada şu an faaliyetler var mı alınan topraklarda?
İnşaat faaliyetleri var genel olarak. Aynı zamanda hani alınıp şu anda boş bırakılan yerler de var. Belki de bir şeylerin zamanını bekliyorlar, bilemiyoruz.
Peki yani burada kritik soru.
Tabii.
Toprağı olan vatandaş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı Kişilerden normal bildiğimiz rayiç bedeli üzerinden mi alıyorlar bunu? Yani belirlenen işte piyasadaki fiyatı üzerinden mi alıyor yoksa çok yüklü miktarlarda paralar teklif ediyorlar mı?
Evet. Yüklü miktarlar. Bunların parolası limit yok. Yani mali açıdan, finansal açıdan çok derece güçlüler ve ciddi anlamda paralar sarf ediliyor.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hükümetinin ya da devletin birimlerinin bunlarla ilgili bir bilgisi yok mu? Ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok etkin şeyleri var. Yani bunların şu an şeyi yok mu? Orada bilgisi, bu anlattıklarını. Mesela Bekir Sıtkı bunları biliyor da, Erdem Atay bunları görüyor da, yani oradaki yetkililer görmüyor mu?
Evet. Erdem Bey, bilmemeleri imkansız. Size bir örnek üzerinden anlatayım. Ben 2 sene önce KKTC'ye gittim. O dönem Lefkoşa Milletvekili, bugün de Kıbrıs Meclis Başkanı olan Zorlu Törebey ile oturduk. Zorlu Törebey ile bu konuya ilişkin bir röportaj yaptım. Bu kitapta da yer alıyor. Zorlu Bey öyle şeyler söyledi ki benim dile getirdiklerimden daha vahim. Şunu ifade etti Zorlu Bey. Bize dedi öyle ihbarlar geliyor ki elimizde toprak kalmadı diyen vatandaşlarımız var diyor. Şimdi Zorlu Bey şu anda KKTC Meclis Başkanı. Şimdi bu durumda devletin, KKTC devletinin, KKTC hükümetinin bunları bilmemesi mümkün mü?
Elimizde toprak kalmadı demek ne demek anlamadım yani.
Yani örnek vermek gerekirse Karpaz'daki bir vatandaş geliyor. Zorlu Bey'e diyor ki Zorlu Bey artık müdahale edin. Karpaz'da elimizde toprak kalmadı. Hepsini Yahudiler aldı. Bir başka örnek vereyim. Biz hani çok şükür o kadar çok haber yaptık ve o kadar çok ses getirdi ki biz farklı kesimlerden tebrik telefonları, teşekkür telefonları da alıyoruz. Ve bu etkili haberler sonucunda KKTC hükümeti bir komisyon kurma kararı almak zorunda kaldı. Bu da geçtiğimiz aylarda gerçekleşti. Bir komisyon kurulacak ve bu konuyu araştıracak. Tabii hala da o komisyon kurulmuş değil. Bizim de şu andaki en büyük endişemiz şu. Bu komisyona seçilecek isimler milli isimler, vatansever isimler olmalı ve Habat gibi, İsrail lobisi gibi odaklar tarafından satın alınamayacak isimler olmalı. Yani mücadele devam ediyor.
Çünkü bunlar siyasetçileri de satın alıyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Peki yani orada siyasetin içerisinde hükümet ya bunun bir dakika ya burada bir sürü toprak satın alınıyor. Niye buna ses çıkartmıyoruz demiyorlar mı? Yani mesela senin konuştuğun oradaki yetkililer falan sana bunu söylemiyorlar mı? Ya da kulağına gelen herhangi bir şey yok mu?
başka bir örnek vereyim o zaman.
Ya da biz ya hiçbir şey yapamıyoruz, çaresiziz, konuşamıyoruz mu diyorlar yani.
Çok çarpıcı bir örnek vereyim size. Ben şu anda iktidarda bulunan Ulusal Birlik Partisi'ne mensup bir milletvekiliyle temasa geçtim. Geçtiğimiz aylarda yine kitabımızda bahsediyoruz bundan. Yasemin Hanım. Yasemin Hanım bir milletvekili. Kendisine durumu anlattım. O da rahatsız olduğunu ifade etti bu İsrail bağlantılı kişilerin toprak satın almasından ve ertesi günlerde meclise bir önerge sundu. Bu konu araştırılsın şeklinde. Sonrasında biz birkaç gün sonra öğrendik ki kendi partisinden Yasemin Hanım'a baskı yapılıyor ve bu önerge geri çekiliyor.
Durumun vehametini anlatabiliyor muyum? Yani
Ulusal Birlik Partisi de vatansever bildiğimiz, Kıbrıs'ın Türk işte oradaki mücadelesine ön ayak olan, hatta Denktaş'ın böyle fikrini ayakta tutmaya çalışan bir parti.
vatansever bildiğimiz. Evet. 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 Ha, tabii ki UBP'deki herkesi zan altında bırakmak doğru değil ama UBP'de bile evet.
Tabii tabii. Ya bu aynı Türkiye'deki gibi işte ya AKP'si, CHP'si falan bütün bunları konuştuğumuzda tabii birisinden bahsediyorsak bu tamamen bütün parti içerisindekileri bir yere bağlamaz ama işin çok kritik noktası burası.
Evet. Tabii. Evet.
Geri çekiliyor. Sonra ne oluyor?
Aynen öyle.
Sen bununla ilgili mesela tekrar konuştun mu?
Tabii. Tabii tekrar görüştüm. Baskı geldi dedi hanımefendi. Yani açık açık söylüyor sağ olsun. Hani yalan da konuşmuyor. Yani vatansever bir kadın.
Peki
Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Yani bu hamlesi bile çok cesurca. Bunu yapması bile büyük bir erdem. Ama karşılaştığımız tablo bu Erdem Bey.
şimdi bir de aynı zamanda Türkiye'de bir işgal durumu söz konusu. Bu işgal durumu da aynı Urfa'da özellikle.
Tabii. Doğrudur.
Urfa'da, Antep'te, Kilis'te bu bölgeler çoğunlukla olmak üzere ve Hatay.
Doğrudur.
En kritik noktalardan birisi. Bu coğrafyada da yavaş yavaş almaya başladılar ama bu coğrafyada öyle bir noktaya geldik ki zaten şu anda 400 bin doları veren adam zaten toprağı satın alabiliyor.
Doğrudur.
Ev aldığında vatandaşlık alıyor. Vatandaşlık aldığı zaman da her türlü toprağı alabilir. Şimdi bizde yani Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir tehlike var mı? Önce onu sorayım, sonra niye tekrar Kıbrıs'a döneceğim?
Şimdi şöyle, Türkiye Cumhuriyeti'nde bu alan üzerinde çalışmadığım için net bir şey söyleyemem. Ama şunu ifade edebilirim. Ben depremden sonra, Kahramanmaraş depreminden sonra yaklaşık bir ay bölgede kaldım ve Malatya hariç tüm şehirleri gezdim. Hatay'a gittiğimde büyük bir enkaz vardı. Vatandaşlarla konuştuk, temaslarda bulunduk. Önemli isimlerle, kanaat önderleriyle şöyle bir endişeleri var. Hatay'ın demografik yapısının değişmesi noktasında bir endişeleri var. Yani bu depremden sonra özellikle uluslararası aktörlerin bu facia durumunu fırsat bilerek buradan toprak satın almaları, buradaki demografik yapıyı değiştirmeleri gibi bir endişeleri var. Yani bunu çok net söyleyebilirim ama diğer konuda yani uzmanı olmadığım için net bir şey söyleyemem.
Anladım. Tamam. Tekrar Kıbrıs'a dönüyoruz.
Evet.
Şimdi Kıbrıs büyük bir tehlike altında mı diyorsun be?
Kesinlikle. Hatta
Nasıl bir tehlike? Nasıl bir tehlike? Ne olacak yani İsrail'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olur, yaşar. Ne var sorun burada?
basit tabirle söyleyeyim, yani en kolay anlaşılabilecek şekilde iki seçim sonra KKTC'de Cumhurbaşkanı'nı Siyonistler belirleyecek.
O kadar.
O kadar.
Nasıl belirleyecek?
Parasal güçleriyle, nüfuzlarıyla, lobileriyle, yani bu denli tehlike altında KKTC ve toprak alımları o kadar ciddi boyuta ulaştı ki yani Demografik yapı eğer ki bu şekilde devam ederse ciddi anlamda zararı görecek.
Lobi oluşturdular orada. Peki İsrailler geliyor mu?
Tabii.
Satın aldıkları topraklarda yerleşiyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yerleşiyor.
Zaten şöyle, yine komplo belki olarak adlandıracak bazı izleyicilerimiz ama Theodor Herzl'in yüzyıllar öncesinde bir sözü var. Diyor ki Filistin toprakları diyor bize yetmeyecektir diyor. Filistin'e yakın olan topraklarda da arazi satın almalıyız. Ve ta o günlerde ben bunu kitabımda da yazdım. Kıbrıs topraklarını işaret ederek buradan toprak satın almalıyız şeklinde bir ifadesi var. Yani İsraillilerin, Siyonistlerin diyelim özellikle Kıbrıs'a yönelik emelleri çok eskiye dayanıyor. Yani Kıbrıs kendileri için önemli bir toprak parçası.
Peki oradaki vatandaşlar, yani bu kullanılan vatandaşlar hiç uyarılmıyor mu? Yani bunlar bu olayın bilincinde değil mi? Mesela avukatlar. Çok sayıda önce avukatlar kullanıldı zaten.
Evet. Evet.
Bu işte. Avukatlar, şirket kurdu avukatlar üzerinden birçok yerler, mallar alındı, topraklar alındı ve zannedildi ki oraya aslında bir tane Türk avukat aldı. Hayır.
Kesinlikle.
İşin arka planı onun en önemli ortağı olan ya da başka dışarıdan bir iş verilmiş bir şekilde aslında orada İsraillere satılan bir toprak da o.
Evet.
Peki bunlar uyanmadılar mı?
Erdem Bey,
Yoksa tırnak içerisinde eğer bu bir ihanetse ihanetin içerisindeler mi? Yoksa bu sadece ticaretse bu ticarete devam ediyorlar mı?
ben Kıbrıs'ta parayı seven çok sayıda insan olduğunu düşünüyorum. Hani paranın sıcaklığı vatan sevgisinden önde geliyor ne yazık ki. Özellikle avukatlar, hepsini tabii ki kastetmiyorum ama birçok avukat nezdinde bu işe aparatlık yapanlar, işbirlikçi olanlar nezdinde durum bu. Yani kendileri dünyalık edinecek diye vatan toprağının elden gitmesine göz yumuyorlar. Hatta işbirlikçilik yapıyorlar. Tabii şunu ifade etmeliyim. Kıbrıs'tan bana her hafta en azından 2-3 tane telefon geliyor. Yani mesaj olarak Facebook, sosyal medyadan, Twitter'dan mesajlar geliyor. Durum, teşekkür ediyorlar. Durumun vehametine dikkat çekiyorlar. Bazı tehdit edilen insanlar bana ulaşıyorlar. Yani Kıbrıs halkı artık bu işin bilincinde. Yani şöyle ki bilmiyor.
Ama ne yapacağını da bilmiyor. Aynı bizim gibi.
Yani şunu özellikle istiyorlar Erdem Bey. Ya KKTC hükümeti buna bir dur desin. Eğer gücü yetmiyorsa KKTC'nin Türkiye duruma müdahale etsin.
Durum oraya kadar geldi.
Tabii.
Halkın nezdinde.
Tabii, tabii, tabii. Net olarak bunu ifade ediyorlar hocam.
Peki o zaman sana son soruyu sorayım.
Tabii.
Yani buradaki asıl kritik, yani benim soru ama senin anlatacakların varsa onu dinlemek isteriz. Yani işin en önemli noktası şu, bu ileride çok büyük bir tehlike olabilir.
Teşekkür ederim.
Tamam, bu güzel. Peki ne yapacağız? <laughs> En kritik soru bu.
Öncelikle, evet.
Hani buna dair bir çözüm üreten birileri var mı?
Öncelikle KKTC'de Şöyle, bu konuda çalışan vatansever insanlar var. Ben burada isimlerini zikretmeyeyim ama çok değerli insanlar var KKTC'de. Çok dertli olan insanlar var. Öncelikle bu biraz önce bahsettiğim üzere bir komisyon kurulacak. Bu komisyona milli insanlar seçilmeli ve tam anlamıyla bu satın alınan toprakların tespiti yapılmalı. İkincisi, KKTC'de uzun zamandır nüfus sayımı yapılmıyor. Acilen diyelim bir nüfus sayımı yapılmalı ve mevcut demografik yapı tespit edilmeli. Üçüncüsü, stratejik topraklar bilhassa, yani Geçitkale'de olduğu gibi stratejik noktalar tekrar devletin kontrolüne geçirilmeli. Bunların yani şeyi olmaz. Neden o şakası olmaz. Yani özellikle stratejik noktaların tekrar devletin eline geçmesi lazım. Bu İsrail bağlantılı kişilerin elinden alınması lazım. Bir diğer maddede hocam, bu işbirlikçilerin, özellikle avukatların, gazetecilerin, kim bu işi yapıyorsa siyaset arenasındakilerin özellikle temizlenmesi lazım.
Gazeteciler arasında çok sayıda önemli isim var mı?
Var. İsim vermiyorum ama var hocam. Yani şöyle, bu konuya dair hiç haber yapmayan gazeteciler var. Onu da geçtim. Bizim her haberimizin ardından
Sizi arayan,
arayan da var hocam. Karşı tarafı diyelim ekranlara çıkarıp yaptıkları işi allayıp pullayıp insanlara şirin göstermeye çalışan medya kanalları da var.
konuşturan. Klasik. Hiçbir yere değişmez.
Evet, evet.
Peki var mı ekleyeceğin? Neler söylersin şimdi?
Yani ben çok teşekkür ederim öncelikle tekraren. Şunu ifade etmek isterim. Türkiye şu anda hayati bir mücadele veriyor. Yani kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı. Batımızda Yunanistan'a her gün askeri teçhizatlar geliyor Amerika tarafından, ciddi bir tehlike. Doğumuzda zaten Suriye başlı başına bir kriz. Şimdi güneyimizde de Kıbrıs meselesi ve Doğu Akdeniz meselesi. En ufak bir hata lüksümüz yok. Türkiye şu anda bir varoluş mücadelesi içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ben naçizane yaptığım çalışmalarla bu bağımsızlık mücadelesine bir nebze de olsa katkı sunmaya çalıştım. İnşallah başarmışımdır. İnşallah sizin de aracılığınızla bu kitap daha geniş kitlelere yayılır ve bilinç oluşmasına bir katkıda bulunmuş oluruz. Yani benim temel gayem budur. İnşallah Kıbrıs'taki bu tehlikeyi bir an önce bertaraf edebiliriz.
Çok teşekkür ederim Bekir.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı yazdığın için çok teşekkür ediyorum. Bu haberleri yaptığın için çok teşekkür ediyorum. Yani işin en nihai noktası bu Kıbrıs konusunda ben çok zamanda eğilmiş ve bu konulara çok da araştırmış bir kişi olarak da söyleyebilirim.
Evet.
Bu yaptığın çalışmayı çok önemsiyorum. O yüzden büyük bir hizmet yaptığını söyleyerek sana bir kez daha altını çizerek teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum.
Sağ ol.
Şimdi Ve katıldığın için de teşekkür ederim. Ayrıca bir teşekkür de oradan. Şimdi ben o zaman programı bitirmeden birkaç bir şey söyleyeyim. O kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya ki aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bu sadece bir noktası. Bir yandan orada kumar, orada aynı zamanda fuhuş sektörü, orada gazetecilerin satın alınması, orada bazı iş adamları üzerinden çok da fazla faaliyet yürütülmesi, çok tehlikeli derin faaliyetlerin yürütülmesi. Bir yandan Rumların oradaki bölgeye etkisinin arttırmak istemesi ve bir yandan da diğer işte İngiltere olsun, Amerika olsun, Rusya olsun o bölgeye gözünü dikiyor olması. Doğu Akdeniz'de çıkabilecek olası savaş senaryoları. Bütün bunları değerlendirdiğimizde Kıbrıs yavaş yavaş aslında çemberi daraltılan bir bölgeye dönüşüyor. Peki bir de üzerine içimizden de o topraklar satılıp İsraillere, fark etmez bu İsrail olur, Alman olur ya da başka bir şey olur. Ancak toplu bir şekilde bütün İsrail'in ilgisini Kıbrıs'ın çekiyor olmasının bir anlamı olmalı. İşte bu anlamı çözebildiğimiz zaman tehlikeyi de fark ederiz diye düşünüyorum. Bu tehlikeyi de lütfen hem siz daha iyi idrak edebilmek adına bütün bu çalışmaları da takip edin ve aynı zamanda da ne kadar kişiyi bu konuda uyarabilirsek Türkiye'de olası durumlarda yine toprak satışları üzerinden işgal durumuna gelebilecek anlar yaşanabilir. Hiç de bu durumları tabii konuşmak dahi istemiyoruz ama tehlikeyi biz söyleyelim de biz durumu kamu görevimizi yapalım da geri kalan artık iktidarların olsun diyelim. Çok teşekkür ederim. Başka programda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.